Selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün ne dizelim? Bugün Astro dizeceğim. Yanında belki kılıç ustası, belki ejder terbiyecisi. Dizeceğiz. Bir şeyler dizmeye çalışacağız. Komutan yine aynı girdim. Arkadaşlar yani kazanmak istiyorsanız bu komutanı alın. Kazanın yani. Ve bu kadar basit yani. Heh, alamadık. Neyse böyle kalsın. Tamam. Şöyle yapalım. Bakalım Karina tek başına alacak mı? Tahmin etmiyorum çünkü Louis bir ulti atarsa tamamdır iş. Tabi Louis ulti atmadan keserse sıkıntı. Tamam, güzel. Bir şey almaya gerek yok. Şu ejder terbiyesi dedik de. Yok, onu dizmeyeceğiz. Bakalım. Kesemez. Irtel hala güçlü. Irtel gerçekten hala güçlü. Ben yine şöyle yapacağım. Şunu da satacağım. Yine bir şey harcamayacağım. Hatta şunu alalım. Şöyle yapalım. Çünkü gereksiz. Dedik Astro güç dizeceğiz. Yanına artık bir şeyler dizmeye çalışacağız.
Sen de ölebilirsin. Komutanın özelliğinden zaten görüyorsunuz. Aynı komutan, değişen bir şey yok. Şunu alalım. Ejder terbiyecisi geldi. Arkadaşlar almayacağım. Belki dedik dizeriz. Çünkü zaten çoğunu sattık. Kritiği aldım ben direkt. Alabilirdim aslında ama 6 Astro 6 öyle. Şimdi arkadaşlar gelelim komutanın özelliğine bastık. Gördüğünüz gibi bize 5 tane yüksek kahramanda, yüksek kahraman diyelim, attı. Arkadaşlar ben şöyle zaten Cyclope'da işimiz yok. Şöyle üçünü alayım. Bir yer açalım. Böyle yapacağım. Bakalım ne düzüyorlar. Astro düzen var mı? Yok. Güzel. Astro düzmeleri çok iyi oldu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Bakalım. Onu ulti açtırırsanız hiçbir şey yapamazsınız. Evet, bu sefer Natalya iş yapacağız. Natal'de ne var? Suikastçı ve bakalım Natalie. Ben yenilmeyi göze aldım çünkü baksanıza yani o kadar tur geçmesine rağmen hala da şöyle yapabiliriz aslında, daha iş yapar. Bu da bir seviye, bu da bir seviye. Neyse kalsın. Hele yarataya kadar dayanalım. Biz sonların adamıyız ya. Natalie hiçbir şey yapamam ki.
Ölebilirsiniz, ölebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ölün bakalım, ölün. Yani hiçbir şey de gelmezse olur yani. <laughs> Şimdi Hayabusa'yı satalım. Da yer açabiliriz. Şöyle. 12 6 yer açtık. Hepsi bir seviye. Dizen de yok yani. Gelme ihtimali daha yüksek olması gerekirken İrtelleri zaten almış 2 tane. Üçüncüsü bende. Ben buradan bir Atlantis kargısı alayım. Verek hele, hele şunlara bir verek. Bakalım buradan ne sinerji verecek. Alalım, Astro'yu alalım. Güzel, Helcurt'umuz 2 seviye oldu. Şunu da alalım. Ay ne gıcıksınız be. Oyun hakikaten ne gıcıksın ya. Neyse, İrtel'i çıkarttık. Ne verdik biz o itemleri? Bana ne versek çok iyi de. Dur lan, Helcurt nerede? Al Helcurt senin olsun. Allah git kes onları. Şu da çalışsın. Tekno gelecek de çalışsın. Şunu kime verelim? Al karına, senin olsun. O kadar ısrarcısın ki. Ne Helcurt, sana bastık. Sana güvendim Helcurt. Oğlum Helcurt ne yapacak? He, iyi güzel kestin. Artık bir zahmet kazanalım yani. Kazanalım çünkü olmuyor yani. Sen neredesin? Ne var? Şunu alalım bir. Geç. İrtel. Franco'yu da alalım. Ha yarabbi şükür. Olabildi mi?
Şöyle Martis'in yerine koyacağım. Bunny'yi çıkartmayacağım. Ne var burada? Ver bir tane. Şunu da satalım. Ha yeter, hadi bakalım ne yapacaksın? <laughs> İrtel. Öldün. Öldün İrtel. Tekleyemedin Natali. Neyse halledeceğiz ya.
Yemedik. Tabi bu adam ne dizmiş böyle ya? 6 dizmişsin. Artık yenilmek istemiyorum. Dördüncü şey de geldi. Nasıl yapalım? Yok bekle lan. Neyini değiştireceğim? Allah arkadaşlar yani şöyle yapalım. Karina daha güçlü ya. Tel bir hiçe yarıyor hiçe. Bakalım nasıl bir şey. Güzel. Roger Eren Eren. Öl artık öl. Öl artık öl. Zahmet olacak. Şimdi içeride 3 silahşör var. Güzel. Şimdi ne kaldı? Bir badank lazım. Bize badank geldi mi? Hiç hatırlamıyorum. Belki gözden kaçmış da olabilir. Ne alıp ne yapacağım size? 3 mü yapacağım? Yapmayı düşünmüyorum 3. Vallahi yapmayı düşünmüyorum. Natalie 2 yaparsam, Frey 2 yaparsam, Bunny 2 yaparsam yeterli. Ama benim acilen bir yer açmam lazım. Sen ölmüyor musun? Sen ölmüyorsun he? Sen ölmüyorsun demek. Arkadaşlar çok güzel geldi değil mi? Şimdi burada seçenek var. Astro güç mü? Holigan mı? Durun bakacağız. Bakacağız. Buradan suikastçı geldi. Güzel. Arkadaşlar ben tabii ki de yani sırf şu Nata'yı 2 yapmak için alacağım.
Sırf Nata'yı 2 seviye yapabilmek için. Bütün itemleri Nata'ya verdim. Suikastçı 4 oldu. Bir tur geçelim. Freya da güzel. Freya da 2 oldu. Hanzo'yu satacağım. İşte kaldı, ne kaldı? Bir tane astro güç kaldı değil mi? Natali, bütün her şey sende. Artık ister kazan ister kazanma, bilmiyorum artık, sana bağlı. Yani tekler misin? Teklersin her hepsini teklersin ha. Hah? Hah? Böyle tek tek canımı ye ya. Canımı ye ya. Zilong'u da alalım. Belki bir şeyler yakalarız, ne bileyim. 15 canımız kalmış. Bir tur yenilirsek biter oyun. Natali sırf 2 yapmak için Holgan'ı aldım. Yoksa tabii ki de şey almak çok. Badank. Neredesin Badank? Badank. Badank. De sen de abartma. Badank. Yok. Ha, Badank gelse ne çıkartacağız ki? Yeri de açamayız artık. Natali, sana güveniyorum Natali. 2 seviyesinde. Oh, hastayım ya. Şu karakterlere ben hastayım gerçekten. Ne vardı burada? Dur bari alak, karne alak. Silon çok abarttın, o yüzden sattım seni. He sen bir karşıma gel ya. Allah aşkına bir tur badank ver ya. Hadi bir tur daha şans veriyorum. Bir tur daha. Da item. Hadi alalım. Ha ya Rabbi şükür geldin. Sat şunları ya. Hadi lan para neredesin? Heh. Şöyle sırf bunu yapabilmek için gördünüz mü ne yaptım? Bütün her şeyi sattım. 6 4 4. Güzel.
Natalie ne yapıyorsun Natalie? Bakalım. Stun yiyorsun. Stun ye ye. Şimdi tekliyor. Güm. Bu bir. Aa, Freyası 2 seviye. Tekler misin? Teklersin be. Aa, bu 2. Kendiniz gördünüz yani arkadaşlar yani. 6 Astro, 4 suikastçı, 3 kuzeyli avcı dizdik. Ha, bana 2 seviye yapamaz mıyız? Kapasite alamıyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Ver Astro güç ver. Şimdi oradan bir item çıkartıp ona versek. Aa, bana ne vardı aslında. Boş ver bana, bana nedir ya. Bana de 2 yapsaydık iyiydi ya. Olmadı oğlum, ne yapalım. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi suikastçıyı çıkartamayız. Karneyi de çıkartamayız. Şöyle yapmak istiyorum. Şimdi zaten tekliyor. Şöyle yapalım. Ve bana'ya verelim. Yok ya, hayırdır. Bu da iş yapar. Bakalım. Evet. Yani bunu bakalım Astro enerjisi verecek mi ona? Güzel. Can çalmaz. Zaten ölümsüz gibi bir şey diyeceğim. Tekliyor. 8K, 7K, 7K, 8K. <laughs> Yani sayamıyorum artık. Sayamıyorum yani. Sayamıyorum yani. Hele bir karşıma gelmedin sen. Sen ne dizmişsin öyle? Bakalım. Şey neredesin? Çok sıkıntılı be. Çok sıkıntılısın. Hele dur bakalım. Hele dur. Bitmedi daha oyun. Ya kazanmak istiyorum ama canının bitmemesini istiyorum. Evet. Natalie tek yedi mi? Maalesef daha yemedi ama birazdan yiyecek. Android teklemezse tekledin zaten. Yani arkadaşlar adam güzel dizmiş. Hakikaten güzel dizmiş. Maalesef. Bu kadar. İkinci olduk herhalde. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.